Yok, gelmeyecekmiş. Canı istemiyormuş. Nesi var siz biliyor musunuz?
Sayaç yüzünden. Yeniden sayaç takmaya geldiler. Ben söyledim sinirlenmeyin diye ama Safiye adamın yüzüne kapattı kapıyı.
Abla?
Yok o yanlış anladı. Neyse siz anladınız doğrusunu.
Benim size bir şey söylemem lazım. Gülben'le ilgili. Gülben pek iyi değil bu ara. Evden dışarı çıkmasını istemiyorum. Bir süre.
Nasıl iyi değil? O zaten pek çıkmaz ki dışarı. Niye böyle bir şey söyledin şimdi? O gün de çıkmış, seninle buluşmuş işte.
Neriman sen beni dinle. Gözünüz üstünde olsun. Zaten hassas durumda. Daha kötü olsun istemeyiz değil mi?
Ben pek anlayamadım abi.
Daha neyini anlamadın kız? Kafayı yedi diyor işte ablan. Aşk yüzünden kafayı bozdu. Esat sevgilisi zannediyor.
Öyle değil mi ki zaten?
Öyle Neriman öyle. Hı. Bunlar evlenmişler dedim de yazlık almışlar. Bunun da tahtaları eksik bak vallahi billahi.
Ama ablam bana demişti ki...
Uyduruyor işte daha uyduruyor daha anla artık.
Neyse. Bayrama da tembih ettim. Dışarıyla teması olsun istemiyorum.
Abi bak korkutuyorsun beni. Ne oldu bu kadar ciddi ya?
O kadar aşk romanı okursa kafası yanar tabii. Şirazesi kaydı. Siz de aşk meşk kitapları alıp durmayın şunu falan. Gözünüzü seveyim artık ya. Zaten kim ne hayır gördüyse aşktan. Ne oldu ne bakıyorsunuz?
Sayaca üzüldü o. Yani adamcağıza da ayıp oldu. O da bir emir kulu halbuki.
Vallahi ben diyorum ki hepten kapatalım biz bir güzel. Ailece temiz temiz Bakırköy'e gidip taşınalım.
Ne yapacağız oralarda Safiye? Bu semt güzel.
Yapma şunu. Neriman, bak özellikle sana söylüyorum. Bir şey rica eder ister sakın, tamam mı? Kıyamazsın yaparsın aman ha.
Hep senin yüzünden seni örnek aldı işte. Konuşup durdun. Yok aşk şöyle güzel. Yok efendim utanma sev. Verdin gazı verdin gazı al işte bak sonuç bu.
Durum ciddi. Kardeşini biraz önemsiyorsan dikkat edersin. Üstüne gitme bu ara, daha da beter olmasın her şey.
Emredersiniz efendim. Başka bir emriniz?
Evet. Başka bir emriniz? Biz bekçi gibi bekleriz burada. Siz hayırdır bu saatte nereye?
Afiyet olsun size.
Aa, kendine gelince istediği gibi kulaç atıyor ama aşk denizine.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Tostu niye kız? Yaptım işte salçalı, ye şunu. Daha ne sorguluyorsun?
Gülben iyi mi Neriman? Neden gelmedi?
İyi baba. Yorgunmuş. Dinleniyor.
Aşk yorgunu.
Beni çok merak etmişsindir. Ama arayamıyorum ki. Tabii şimdi bizi ayırmak için ellerine fırsat geldi. O İnci yetiştirdi. Biliyorum ben. Halbuki ben ona üzülmüştüm. Annesi sevmemiş ya. Ben bizim çocuklarımızı çok seveceğim Esat. Sen hiç merak etme. Mutlu büyüyecek onlar.